E, o röportajı isterseniz seyircilerimize verelim.
Ee, evet, sanırım şu an teknik bir aksaklık yaşadık kısa.
Devam mı ediyoruz? E, kısa bir aksaklık yaşadık. Devam ediyoruz. Kontrolümü de sağlayayım. Ondan sonra devam edelim.
Ee, evet, şu anda yayında.
Şu an tekrar yayında mıyız?
Seyircilerimizden özür dileriz. Çok kısa teknik bir aksaklık yaşadık.
E, çok özür diliyoruz. E, geçtiğimiz hafta e, son maçı da evet.
Ee, şöyle yayın kesilmeden önce bir Ankaragücü Hatayspor'a tekrar değinelim. Ee, yani Emre Belözoğlu başkanımız serbest bırakılırsa takımımız motive olacaktır, oyuncularımız motive olacaktır gibi bir açıklama yapmıştı. En son bunun üzerine konuşuyorduk zaten. Ee, bir kere oyuncuları motive etmenin görevi, yani başkanın tabii takım içi olaylar, takım durumları etkiler ama takımı motive etmenin görevi zaten teknik direktöründür. Yani Emre Belözoğlu'nun böyle bir açıklama yapması açıkçası enteresan olmuş. Sonuçta onlar senin oyuncun. En iyi sen biliyorsun onları. Elbette motive etmek de senin görevin yani. O yüzden ben Ankaragücü'nün yine Hatayspor'u yeneceğini düşünüyorum.
Tabii ki.
Çünkü Hatayspor artık e, Volkan Demirel yine cezalı, Volkan Hoca cezalı. Onun artık Hatayspor ve Volkan Demirel birlikteliğinin ya sezon sonuna doğru, sezon içinde ya da artık sezon sonunda ben son bulacağını düşünüyorum.
İyi bir gidişatları vardı ama giderek kötüye gitti bu birliktelik. Belki de ayrılık en doğrusudur. Bazen e, ayrılmak gerekiyor. E, Volkan Demirel ve Hatayspor için de ayrılık vakti yavaş yavaş geliyor. Özellikle o deprem sürecinde geçen hafta da bahsetmiştik. Çok zor şeyler yaşadılar. Hani kimse de bir şey diyemez Volkan Demirel'e, bu takım neden böyle kötü diyor, gidiyor diyemez bence. E, istersen e, tekrar şehrimize dönelim. Geçtiğimiz hafta e, Kayserispor'un performansı ile ilgili olarak arkadaşlarımız bir sokak röportajı gerçekleştirdiler. Rejimizden onu rica edelim, görüntüye versin ve üstünde değerlendirme yapalım.
Bugün Kayseri Bakış mikrofonlarımızı vatandaşlarımıza uzatıp Kayserispor'un performansı hakkında ne düşünüyorsunuz diye soruyoruz. Nasıl cevaplar aldığımıza bakalım.
Kayserispor'un zaten taraftar grubundayım. Takip ediyorum. Kapalı kalede. Kayserispor gayet iyi. Şu anda üçüncü sıradayız. En son baktığımda üçüncü sıradaydık. Gayet iyi gidiyor şu anda. Her şey yolunda. İleri dönem için ne olur? Yani klasik Kayserispor. Birden yükseliyor, birden düşüyor. Bakacağız inşallah. Daha iyi yerlere gelecek inşallah.
Kayserispor e, şu anda e, zirve oynuyor. İ- İleri bir sürede e, oynayacağını düşünüyorum. Performansı çok iyi. Antrenmanları falan gelişim açısından, oyuncuların e, yani performansını yükseltmesi açısından antrenmanlar önemli. O, o antrenmanlardaki performans da e, sahaya yansıdığı için başarılılar. İleri dönem içinde e, aynen aynı bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum.
Tabii takım birbirine alışmış, oyuncular güzel, birbirine çok güzel anlaşıyorlar. Hoca da tabii başarılı. Yani oturmuş bir kadroyu aldı. Çok başarılı hocam. Sakatlık olmazsa herhalde ilk, ilk dörde gireriz inşallah.
Şimdi öncelikle ben Kayserili değilim. Ee, buradayız. Ama uzun yıllardır takip ediyorum. E, İşte tahtasının kapanması, Futbolcu transferlerinin olmaması, bundan önceki bayan başkanınızı yani uzun süredir takip ediyorum. Ya demek ki para her şey değil. İnsan bazı şeyleri istemesi lazım, arzu etmesi lazım, mücadele etmesi lazım, severek yapması lazım. Bunlar zaten olduktan sonra da başarı kendiliğinden de geliyor.
İzledik sokak röportajımızı. Öncelikle e, muhabirimiz Gamze Karadağ ve kameramanımız Şule Aldemir'e teşekkür ediyoruz. Zaten birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız emek verdiler. Bu videoyu bizim programımız için özel olarak çektiler.
Evet, bizim programımız için özel çekildi. Onlara teşekkür ederiz.
Ee, başka yayınlanmadı kanalımızda. Bizim programımıza özel bir çekimdi. Gamze ve Şule'ye teşekkürlerimizi iletelim. Ee, Kayserispor, e, Kayseri halkı Kayserispor'dan umutlu bu sezon için. E, tabii bu röportaj Fenerbahçe maçı öncesinde yapıldı. E, burada Kayserispor olumsuz bir sonuç aldı ama bu umutlu e, bekleyiş devam ediyordur diye düşünüyorum ben. Çünkü bir mağlubiyetle hiçbir şey sonlanmaz.
E, tabii ki sonlanmaz. Yani hiçbir şeyin sonu değil. Ben e, şöyle de bir ekleme yapmak istiyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç ve Sayın Valimiz Vali Gökmen Çiçek başta olmak üzere şehrimizin bütün büyüklerinden şöyle bir ricam olacak. Tabii diyebilirsiniz, senin ne haddine diyebilirsiniz ama ben bir Kayserili vatandaş olarak e, meydanda Türk bayraklarımızın, asılı olan Türk bayraklarımızın yanına özellikle bu son zamanlarda Kayserispor'un yakaladığı havadan ötürü meydana, kalelere e, Kayserispor, sarı kırmızılı Kayserispor bayraklarını ben bir Kayseri şehri vatandaşı olarak görmek isterim. Buradan Sayın Memduh Büyükkılıç Başkanımıza, Sayın Gökmen Çiçek Valimize başta olmak üzere şehrin yöneticilerine aslında benim bir çağrımdır. Artık
Bu noktada aslında Ali Çamlı'nın talepte bulunması gerekiyor biraz da. Başkan Ali Çamlı'nın bu kişilerle iletişimi daha kolay olduğu için tabii ki biz de sesimizi duyuralım, doğru bir hareket ama Başkan Ali Çamlı'nın biraz ısrarcı olması gerekir diye düşünüyorum.
e, tabii buradan Başkan Ali Çamlı'ya da seslenelim aslında. O da elbette gerek Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Özhaseki olsun, gerek e, Memduh Büyükkılıç Başkanımız ve Sayın Valimiz olsun, e, iletişimi tabii bizlerden daha iyidir. Onlara da bu şehrimizin büyüklerine de, Kayserispor'un büyüklerine de bu talebimizi iletelim. Biz hani talebimizi iletiyoruz. Artık yapıp yapmamak onların vereceği karardır.
Ee, son olarak e, röportajımızda mikrofonumuza konuşan vatandaşlarımıza, fikir belirten vatandaşlarımıza ve tekrar muhabirimiz Gamze Karadağ ve kameramanımız Şule Aldemir'e teşekkürlerimizi ileterek e, günün son konusu Bursaspor Diyarbakırspor maçında kavga çıktı. Bursa Amed, Bursa Diyarbakır maçları zaten sürekli olaylı oluyordu. Bursaspor evinde Diyarbakırspor'a iki sıfır mağlup oldu. doksanıncı dakikadan sonra Bursaspor iki, Diyarbakırspor'dan üç oyuncu kırmızı kart gördü. Bu maçla ilgili neler düşünüyorsun? Skandallar bitmiyor diye de oraya zaten K C girdi.
Evet, Türk futbolunda skandallar bitmiyor maalesef. Hem gerek saha içi olaylar olsun, işte Bursaspor, Diyarbakırspor, hem de hakem olaylar olsun, skandallar bitmiyor maalesef. Yani özellikle Bursaspor hani birazcık daha alt liglerde olduğu için ve aslında büyük bir takım olduğu için Bursaspor e, Türkiye'nin beşinci büyük takımıydı. Yani şu an için Başakşehir ama Bursaspor beşinci büyük takımı, şampiyon olmuş bir kulüp ve e, büyük oranda Bursa şehri futbol şehridir.
Evet, şampiyonluk sayısı olarak şampiyonluk.
Bursaspor'u destekleyenler fazladır yani Bursa şehrinde.
Evet.
Bu ne
dört büyüğe göre daha, üç büyüğe göre daha fazla Bursasporlu vardır.
yani diğer Anadolu şehirlerine oranla daha bir futbol şehridir Bursa.
Evet.
E Bundan ötürü tabii o tribün atmosferinde bu tür olaylar yaşanıyor ve bunun yine sorumlusu T F F'dir. Neden? Atamalar, maç durumları, yani gerekirse bu maçların seyircisiz oynanması.
Ya bunun önleminin alınması artık. Daha önce yaşamışsın. <coughs> Ee, Bursaspor o dönem Amedspor maçında sahaya bıçakla girilmiş. Futbolcu jiletle rakibini yaralamış. Sen hala bu maçları seyircili oynatıyorsun. Ee, o yüzden e, ilginç bir durum. Bunun önleminin alınması gerektiğini düşünüyorum ben. Önlem alınırsa daha iyi olur. Ee, en azından bu tür sıkıntılar yaşanmadan çözülmüş olur. Hani yaşandıktan sonra bir şey yapmanın bir anlamı olmuyor. İstersen istediğin kadar ceza ver Diyarbakırspor'a, bir anlamı yok.
Yani hani Allah korusun orada bir taraftarın, bir futbolcunun başına bir iş geldiği zaman dediğin gibi yaşandıktan sonra artık iş işten geçmiş oluyor. Amaç yaşanmadan önce bunun önlemini almak.
Yani orada bir şey olsa bir de düşün, iki haftada üçüncü olay olacaktı Türk futbolunda.
Evet.
Arka arkaya gelen e, hani istifa dediğimiz zaman da suçlu olmayalım diyorum aslında. Bir an önce e, değişim sağlansın e, Türk futbolunda.
Ee,
Yani kişiler değişmiyorsa da bu kişilerin icraatleri ve düşünceleri değişsin. Bizim kişilerle e, bir sorunumuz yok. E, yönetemedikleri futbolla alakalı sorunumuz var.
elbette.
E, iyi yönetebileceklerse de iyi yönetsinler de onlarla devam edelim. Ama bu noktada artık işler rayından çıktı biraz.
Ee, yani ben kapatıyoruz herhalde galiba.
Evet, programımızın sonuna geliyoruz.
Bu son konumuzdu. Türk futbolu yöneticilerine, T F F yöneticilerine, Türk futbolunu yöneten insanlara sesleniyorum.
Artık arkadaşım Rıdvan'ın da belirttiği gibi hani işler rayından çıkmaya başladı. Geçen haftaki olay, bu haftaki yaşanan olay, artık gelecek hafta ne olacak? Ligler tatil olacak mı? Artık insanların kafasında hani hangi maç kaç kaç biter, sahada nasıl bir oyun sergilenir yok. Bu maçta şu olay gerçekleşir mi gibi sorular var. Artık ilk programda dediğimiz maalesef saha dışından tamamıyla uzaklaşmış olduk. Ben artık Türk futbolu yöneticilerine, özellikle Sayın Büyükekşi'ye seslenmek istiyorum. İstifa da hizmettir. Yani bunu da unutmamak lazım.
Yani e, artık bir yerden sonra bırakmak gerekiyor diyorum. Yarım saat diye planlamıştık program başında. Bir saati yine geçmişiz, az önce baktım.
Evet.
E, Kayseri Bakış T V ekranlarında Futbola Bakış programının beşinci bölümünde canlı yayında İbrahim Esat Güler'le birlikte Türk futbolunun gündemini değerlendirdik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.